Herkese günaydın. Bugün bir vlog daha çekmeye karar verdim. Stajda son iki günüm. Şimdi üniversite ödemelerini yapmaya gittim. Üniversite harç ödemelerini. Ben neden harç ödüyorum? Ben bir sene iç mimarlık okudum. Ve üniversite tamamlama yılım 5 sene olarak gözüküyor veteriner fakültesi için. Ve nasıl oluyorsa KYK al, hatta KYK'm da iptal edildi. Ay çok yoruldum. Neyse son sene KYK'm iptal edildi. Dedim ki eyvallah, devlet bana sürekli para mı verecek ben okuyorum diye. Ama üniversitemi okumak için yani harç ödemelerine de tabi tutuldum. Sanki ben derslerden kalmışım gibi altı üstü bir kararsızlık yaşadım ve benim veteriner fakültesini tamamlama yılım 5 sene ve ben 4 senedir veteriner fakültesindeyim. Bilmiyorum, sinir bozucu. Ders seçebilmem için ilk önce harcı ödemem gerekiyor. Harç ödeme bazen sonradan açılıyor. Bu sabah da onunla uğraştım şimdi. Çok sinirlerim bozuk. Günaydın Akıncan. Bir şey demek ister misin? Hı? Durum güncellemesi yapıyorum. 5. sınıftan hiçbir dersimi alamadım. Çünkü ben 4'ten stajım kalmıştı. Staj yazın olmasına rağmen internlük ve eksternlükle çakışıyor. Alamadım. Manuel olarak dilekçe verip o şekilde ekletecekmişim. İnşallah ekletilir, yoksa bir dönem uzar direkt. Günaydın.
Yakalanıyorum.
Hazım hocam kahvaltı hazırlamış bize. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Çok güzel kokuyor. Tereyağı kokuyor.
Çok güzel kokar. Yani.
Teşekkür ederiz hocam.
Afiyet olsun.
Ağzımız anla.
Bu yaptığımız Ozan'ın tek kolundaki ödeme gibi bir faydası olur mu?
Göt.
Klinikteki en tatlı ve en mazlum kedi.
Ben sana mental destek vereyim o zaman. Ben sıcak su torbası falan tuttum.
Sırtın üzerinden mi çevirelim?
İyi misin?
İyiyim.
Ama tırnağın yok gerçi de.
Tırnağı nasıl yok kız?
Aa, varmış. Ama şey sivri değil. Ucu.
Bak şimdi. Yukarıdan Çevireceğim. Arka ayaklarına pozisyon versene. Şu diğer elini tut.
Yok bir şey, yok bir şey.
Hı.
Üzücü. Sevgicilik yapıyor şu an.
Yeme tamam mı? Belki iyileşirsin.
Bu kim? Tam tersi yatıracaktım seni ve böyle almam hiç iyi olmadı. Kendi kendine hareket ettirirken acımıyor mu? Ha?
Gitti.
Şu an insanımızı biliyorsun maşallah. Nazar değmesin.
Dur canım.
Dur aşkım.
Geçen sene şey çok meşhurdu. Klinikte ben tıraş yaparken kızların hepsi etrafıma gelir ve kişisel gelişim üzerine sohbet ederdik.
Kişisel gelişim.
Genelde erkekler üzerindeydi ama. <laughs> Tamam.
Hı hı.
Merhaba. Ayşenur aşağıya Instagram'ını yazacak.
Ben bile anlamadım.
Ayşenur diyorum aşağıya Instagram'ını yazacak.
Adı Tekmile.
Oğlum parmak izi kendine güzel lan.
Rık.
Vallahi parmak izi.
Kulak kaşıntısıyla gelen hastanın kulağından aldığımız örnekte uyuz çıktı bu şekilde. Bulabilip geri dönüyor zaten.
Ay çok korkunç.
Uyuzlar bu şekilde direkt mikroskopta görünüyorlar, hareket halindeler. Sadece kulağından aldığımız kulak pamuğuyla kulak kirinden aldık ve buradaki lamları ekim yaptık ve bir daha bulacağım. Zaten hemen şurada. Ay. Görünüyor mu şu an ekranda?
Hı hı.
Net mi?
Bu ilaç biraz yağlı hocam. Yağlı bir ilaç. Bak şimdi ilk önce böyle senin gibi. Böyle kulaklarının etrafı bas.
Hasta gelmiyordu. Ben de Duolingo'dan bir şeyler çalışayım dedim. Şimdi kendimi tanıtacağım. Öncelikle kanalıma bienvenido. Yo soy Ayşenur. Başka bildiklerim. Hola, gracias, perfecto. Başka ne var? ¿Quieres un café con leche? O té, un té. Daha çok başındayız. Yemeğimiz geldi. Gidelim, ne yapıyorlar?
Az önce tüm komikliği kaçırdım.
Buraya ben otursam olur mu?
Alır.
Sen bir yana otursan.
Ama orası Tekir ablanın yeri. Ben şu tarafım ama orası Tekir abla korkuyorum.
İnsanların yeri mi var peki? Öyle mi?
Teknoloji sıkıntıları var.
Sen şey, şuraya oturuyor, şöyle ben. Sen kapatıyorum şöyle.
Ben oraya birinin oturacağını tahmin etmedim.
Emre.
Bilmiyorum nasıl sohbet izlemeyi seversiniz. Ben öyle sohbetli bir video çekmedim şu ana kadar. Veteriner sohbetleri.
Çakal Ebo'yu çok izliyor.
Mesela klinikte veya hayvanlarla uğraştığın bir işin olduğu için en çok zorlandığın şey ve bir tane avantaj söyleyip hepimiz kapatalım.
Tamam, başla.
Başlayayım. Ben hayvanlar için söylemeyeceğim. Klinik için söyleyeceğim. Klinik pet düşünenler için kesinlikle izninin olmaması, tatilin yok. Hele ilk bir sene özel sektör hiçbir şekilde izninin olmaması çok büyük bir eksi. Avantaj olarak
İyi de nerede çalışırsan çalış bir sene izin olmaz. Memuriyette de böyle olur.
memuriyette öyle değil.
Öyle.
Öyle değil.
Öyle. Paranın büyük başta olduğunu düşünüyoruz.
Ortama
Büyük başlarda tamamen pette olduğunu düşünüyoruz.
yok be, büyük başlar onlar da olduğunu biliyor.
Ama asıl para neydi biliyor musunuz?
Tavuk.
Kanatlıda. Evet.
Davuk. Davuk mu? Ben şeyden gireceğim. Esnafsın diye bir yönden bakınca.
Evet.
Sabah geliyorsun, akşam gidiyorsun. Sosyal ilişkilerin fazlasıyla iyileşiyor mu diyeyim. Çalışma arkadaşları da yoruyor. Yoranı var.
Çalışma arkadaşları.
Yok, sizden bağımsız. Çünkü akşama kadar onunla birlikte olmak zorundasın.
Şeyden bahset ya, sen okuldan girebilirsin direkt. Kiraz ikinci sınıf daha.
Daha ben küçüğüm.
Ben beşim, ben yolun başındayım, Kiraz yolun... Ay, aynen.
Tam tersi. <laughs>
Ben yolun sonundayım, Kiraz yolun başında. Okul hakkında bir şey söyleyebilirsin. Sonuçta ilk senelerin, herkesin bırakıp gittiği seneler.
Ya zor yani. Gerçekten zor ama
Bu arada ben geriye dönsem yeniden veterinerlik yazmam. Ya çünkü bence çalıştığımız, okul zamanında gördüğümüz derslerin o kadar verdiğimiz çabanın sonucunu alamıyorsun. Çünkü bir insan doktoru değilsin, bir diş hekimi değilsin, bir eczacı değilsin ve bunlar değilsen zaten Türkiye'de çok da bir değer görmüyorsun. Ve şey olması lazımdı. Yani eczacılarla aslında bir tutulmamız lazımdı. Şu şekilde bak, hekimleri konuşmuyorum bile. Türkiye'den öyle bir beklentim yok. Onlar da esnaf, onlar da şey ama hiçbir şekilde onların ben bir eczaneye girip pazarlık yaptıklarını duymadım. Çünkü neden? Onlar ha ilaç geliyor, onun üzerine katıyorlar ve hani o ilacın parasını ödemek zorundayım çünkü bir şey alıyorum. Biz de bir hayvanı tedavi ediyoruz veya bir şey yapıyoruz. Onun için bizim de pazarlık yapılıyor çok fazla.
aynen öyle.
Ne yaptınız ki deniliyor.
Sonuçta biz de bir sürü ilaç kullanıyoruz. Onların maliyetleri var yani. Bize de bedava gelmiyor.
Nedense çok şey küçümseniyor yani. <clears throat> Bana iyi bakıyorsun, kameraya bak.
Arkadaşlar çoraplarıma bakın. Böyle inşallah görünüyordur.
Evet, ortamda.
Bakın. Ay görünüyor hocam.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve sonraki videolarımı görmek isterseniz abone olun. Sonraki videolarda görüşürüz.
Bu kadar.
Bay bay.
Bye bye. Kapatamadım.
Artık bu.
Kapatamadım.
<laughs>